Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte DLS 2020 oynuyoruz. Ay arkadaşlar 2020 diyorum. 2021 oynayacağız. Yeni sezonu geldi. Bu arada bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videolarıma like atmayı unutmayın. Yanımda Yağız var. Şimdi bekle arkadaşlar, takım yönteminden şimdi sarı kartlı oyuncular. Şunu sokacaktım. Şunu da sokacaktım ben. Bizim Türklü oyuncu yok mu? Sarı kartlı tamam. Arkadaşlar maçta bizimkiler böyle olsun biraz.
Sevimli dostlar.
Oo! Küresel Mücadele Kupası grup maçı. Eyvah, bunu yenmemiz lazım arkadaşlar. Biz bunu yenemezsek var ya, yandık. Jansen. Hadi Gray. Kapamadı. Hadi. O tabi. Lan nasıl o? Abi atamadı ya. Hatırlıyorsunuz bir tane DLS 2020 oynamıştım. Orada da 0-0 berabere kalmıştık. O ne maçı hatırlamıyorum. Abi. Lan. Arkadaşlar bu arada çok güzel oynuyorlar ya. Ben bir güzel mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum yazın. Hadi abi. Hadi. Abi nasıl oluyor ya? Kaleci iyi. Tersi oldu. Bu ne ya? Oo, faule bak. Arkadaşlar faul gördüyseniz yorumlara yazın. 4 kişi, 3 kişi birden dalıyor. Teknik direktörümüz de orada. Ayağa kalktı, bakın heyecanlanıyor. Kaleye gidiyoruz ya. Hadi Gray. Gol! İşte bu be. Alacağız bu maçı.
Arkadaşlar alacağız bu maçı. Arkadaşlar bu arada efsane gol attım. Şimdi hakem bu arada şu arkadaşlar göstereyim, şu hakem 1-0 attık golü. Adam ol. Bir gray. Hadi. Abi faul değil mi? Avantaja bıraktı hakem. Abi sen ya şaka mı bu ya? Bunu buraya arka. Oha. O da faul. <laughs> Panorama. Kavun. Abi nasıl yapılıyor o ya? Of. Ona da yap. Abi iki kişi yerde ya. Bir dakika verdi.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Of. Abi. Lan ne kırmızı kartı ya. Hemen kırmızı kart yapıyor ya. Burada kırmızı kart yok ki. Kırmızı kart olsa ben de evet derim de. Kırmızı kartlık ne var orada? Daha sarı kart vermeden eyvallah. Hemen kırmızı karta yapışıyor ya. İnsan bir bakar, pozisyona bakar bir vardan. Ne biçim bir hakemsin? Puh be. İnsan bir önce bir pozisyona bakar ya. Ondan sonra sarı kart mı vereceksin, kırmızı kart mı vereceksin ya. Değil mi? Ulan bir de bir dakika verdi. Hemen bitirmedi de gitti kırmızı kart verdi ya. Yani ben de eyvallah ona bir şey demiyorum da yani kırmızı kartlık bir şey yok. Ben olsam eyvallah bir şey demiyorum ben ona. Ona demiyorum da şey fena bir şey. Neyse devam et. Hadi. Şimdi arkadaşlar ona evet deyin. Bak o güzel şey. Ona evet deyin. Abi kaleye koyuyor. İki kişi kaleye koruyor ama iki kişi kaleye koruyor ya. Hakem bir çık önden hakem. Zaten bozuk oldum sana, yürü. Hem kırmızı kart veriyorsun hem de oyuncuların önüne geçiyorsun. Arkadaşlar offside taklidi bayrağından da görüyorsunuz. Lan full lan lan bana kırmızı kart.
Burada hiçbir şey yok. Ellemedim de. Bana kırmızı kart veriyor. Ondan sonra o yapınca az önce o bana yaptı. Ben de ona yaptım.
Strikers ball.
O da kırmızı kart olsaydı var ya artık. Yani bir şey demiyorum.
Missed challenge there.
Hakem yani çıldırdı.
Keeper.
Lan ne yapıyorsun ya?
Keeper opts to throw this one out.
1-0 yeniyoruz zaten. De bunlar bir atarsa var ya.
This is Chris Cheetham.
O zaman iş çıldırır. Hadi bir tane daha. Hadi bir gol daha gelsin. Oğlum ne biçim bir şey ya. O arkadaşlar o güzel şey az önce söyleyemedim, bir daha oldu.
Fresh pair of legs here then.
O oyuncu değişikliği arkadaşlar, ona evet deyin.
He's hitting it long.
Hadi. Gol! Budur be.
Some applause from the opponent's bench.
Abi 2-0 gol attık, yeniyoruz.
Finish. What else can you say? Let's have a look at that one again.
Gıcık oldum şu hakeme ya. Gitmiş kırmızı kart. Onlara da versin o zaman. Az önce bana yaptılar. Ben ona bir şey yapınca ben hayır demedim.
That's nicely. Oh, that could be painful.
Bak. Bak hemen verecek. Göreceğim mi? Arkadaşlar göreceksiniz. Bazenleri de böyle sinirlendiriyor ya. Daha sarı kart vermeden hemen kırmızı kartla yapışıyor. Sanki ben anlamadım onun kırmızı kart vereceğini. Bak şu az önce güzel çekti.
Chooses to throw this one out. Oh, they're in cruise control.
Bir şut daha, bir gol daha.
Game is surely all wrapped up.
Ay bu da güzel oynuyor da şutları kaçırıyor.
Slip of the what an opportunity.
Hadi. Abi bir gol daha geldi. 3-0 şuna.
Great finish into the top corner. Expertly placed. Oh, we need to see that goal again.
Arkadaşlar 3-0 yeniyoruz. O direkten içeri girmiş arkadaşlar bir de.
Let's see how
Oyunda donuyor ya. Bu arada arkadaşlar Yağız'la birlikte Brawl Stars videosu çekecektim.
the other.
Yani Yağız'ın Brawl Stars'ı ikide bir silinip duruyor. Annem falan siliyordur. Ben de o yüzden dedim DLS çekeyim dedim. Uzun süre dedim DLS 2020'de kaldık dedim. DLS 2020 çekelim dedim. <clears throat> Ondan sonra DLS 2021'i getireyim dedim.
Has indicated 6.
DLS 2021'i getirdim arkadaşlar. Devamı gelecek dedim. Devamı geldi. O 6 dakika verdi, yendik. Bu. Yeneceğiz tabii ya. Kupa maçı bu.
Arkadaşlar bu kupa maçı, bu kazanacağız tabii bunu.
Who really is in
Bunu kazanmaksak. Bak ama Gray 27. dakikada golü getirdi. Amos 45. dakikada kırmızı kart yedi. Neden yediyse şerefsiz hakem verdi. Bissouma 73. dakikada bir gol getirdi. Jansen de 85. dakikada getirdi. O da iyi oynadı. Ona da teşekkür ederiz bizi ağırladığı için. Şimdi arkadaşlar veda vakti gelmiştir. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın. Bir dahaki video Yağız'la birlikte Brawl Stars olacaktır. Vallahi billahi olacaktır. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.